Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz basın toplantısına. Ee, biliyorum ee, yani siz sormadan ben biraz da anlatayım. Son iki maçta lige kötü başladık. Ee, ilk maçta galip geldik Yusuf Poulsen'in doksanıncı dakikada golüyle. Daha sonra son iki maçta berabere kaldık. Ancak e, Türkiye'de genelde e, spor yorumculuğundan daha çok skor yorumculuğu var arkadaşlar. Yani daha çok skor skor yorumluyorlar. Skor yorumluyorsunuz hepiniz. Çünkü baktığınız zaman kendi sahamızda kaybet, e, berabere kaldığımız maça bakıyorum. Tek kale bir maç oynanmış. Rakibin bir tane şutu var. O da yani öylesine bir şut. Ceza sahası içinde tamamen geçmiş maç. Ama bir gol atmayı becerememişiz. Ve son e, maçta da e, Adana Spor maçında, Kayseri Spor maçında öyle oynadık. Adana Spor maçında da e, yani burada tabii ki futbolcumu öne atmak değil amacım. Yani sadece pozisyonları hatırlatmak amacıyla söylüyorum. Schneider'in ceza sahası içinde vurduğu top var, üstten giden birkaç tane yine öyle topumuz var. Ceza sahasının içinde, yani sadece ceza sahasının içinde geçmiş maç. İki tane maç. on iki on üç tane şutumuz var. E, çizgiden çıkan toplar bilmem ne karşı karşıya bir sürü pozisyonumuz var. Ama ona rağmen golü atamamışız bir türlü ve yine berabere kalmışız. Hemen e, spor medyasını, yani sizler spor medyası hemen bizi ipe tuttunuz. Yok işte böyle olmaz bilmem ne istifa falan filan gibi. Bunlar size yakışmıyor. Türk medyasına hiç yakışmıyor. Onu en baştan söyleyeyim. Biz Galatasaray'ız. Çok büyük bir camiayız. Her maçı kazanacağımız diye bir şey asla olamaz. Hiç kimse, hiçbir takım her maçını kazanamaz. Elbet takılacaktır. Rakiplerimiz de takılacaktır. Ama dediğim gibi biz e, sezon sonunda şampiyon olacağımız zaman, yani şampiyon olduğumuz zaman acaba sizler yine karşımda böyle geçip e, gazetelerinizde böyle şeyler yazabilecek misiniz? Çok merak ediyorum. İşte bununla hocayla olmaz mı diyebilecek misiniz? Dünyanın hangi liginde acaba e, böyle bir şey var? üç hafta geçmiş bu hocayla olmaz diye haberler yapıyorsunuz. E, yani şu basın, basın toplantısı mecbur olduğum için yapıyorum. Yoksa aslında bunu bile yapmazdım sizinle. Çünkü böyle bir medya olamaz arkadaşlar. Daha üç hafta geçmiş. üç haftada yani beş puan olan bir takımız. Tabii ki biz de bunu istemeyiz. dokuz puan yapmayız biz de isteriz ama hemen üç haftada bu hocayla olmaz bilmem ne. Arkadaşlar bakın, ben burada Fenerbahçe'yi bu Süper Lig'de Fenerbahçe şampiyon yaptım. Beşiktaş Avrupa Kupalarında final oynattım. Şampiyonlar Ligi'nde. Hatta Şampiyonlar Ligi'nde şampiyon. Yani burada şampiyonluklar yaşadım. Benim kariyerimde bir hocaya sizin yaptığınız yakışıyor mu? Yani bu sizce adamlık mıdır? Gazeteleriniz fazla satılsın, radyo televizyonlarınız, radyolarınız fazla dinlensin diye yaptığınız bu yaklaşımlar öncelikle kendim adına söylüyorum ve daha sonra kulübüm adına da asla ve asla sizlere yakışmıyor. Ve eğer böyle devam ederseniz de biz de gerekli şeyler yapacağız kendimizce. E, önlemlerimizi alacağız, bilginiz olsun. Sizlerden soru varsa alalım. Şu an gerçekten çok agresifim ve sinirliyim şu anda. E, varsa eğer sorularınızı alalım, yoksa ben kalkacağım.
<sighs> Arkadaşlar Melo için şimdi şöyle söyleyeyim. Melo için e, sezon başında bir görüşmemiz oldu Inter'le. Ancak Melo'nun yaşı artık otuz üç. Biliyorsunuz ki finansal fair play olayında başımız dertte. Kulübümüz Avrupa'ya geçen sene gidemedi biliyorsunuz. Bunlarla alakalı sorunlar yaşıyoruz. Bakın yani geçen sene bu sene Avrupa'da yokuz. Bununla alakalı sorunlar yaşıyoruz. otuz üç yaşındaki bir futbolcuya beş altı milyon para verip tekrar Galatasaray'a sadece taraftarlar mutlu olsun diye getirirseniz bir sonraki sezon o mutlu olan taraftarlar Avrupa'ya ne, niye gidemedik diye bize hesap sorarlar. Bizim artık Türk futbolu olarak yabancılara bu kadar çok para verip bunları buraya getirmektense kendi futbolcularımızı, kendi yetireceğimiz futbolcuları, kendi yetiş- geliştirebileceğimiz futbolcuları geliştirip satıp kulüplerimize artık para kazanması lazım. Ama sizler için yine bir transfer görüşmesi yaptık. Söylediğimiz rakam e, çok e, az bulundu. Onun üstüne de biz çıkamadık arkadaşlar. Buyurun. Şimdi arkadaşlar yine yine aynı şeyi söyleyeceğim ama baktığınız zaman tabii ki Yusuf Poulsen'den daha iyi dünyada bir sürü futbolcu var. İbrahimovic var, o var, bu var, bir sürü futbolcu var değil mi? Ama şöyle bir şey var. Bazen bazı takımlarda önemli olan şeyler şunlardır. Ki bana göre, e, onun en baştan söyleyeyim, bana göre Yusuf Poulsen daha iyi futbolcudur. Ama size göre öyleyse de onu bilmem. Ancak şunu söyleyeceğim. Bazen futbolda önemli olan şeyler kimin daha iyi, kimin daha hızlı koştu değildir. Bazen takım kimyası çok önemlidir. Etkileşim, enerji, karşınızdaki vermiş olduğunuz enerjiniz daha önemlidir. Yusuf Poulsen'le daha önce çalıştık. Süper Lig'de biliyorsunuz ve bizi tanıyor. Ee, sezonun başında e, konuştuk telefonla. Bize telefon açtı. Hocam e, hayırlı olsun dedi yeni takımımız falan. Çok isterim seninle tekrar oynamak dedi. Çünkü beni kariyerimin zirvesine sen çıkardın. Seninle geçirdiğim sezonları bir daha geçiremiyorum. Ve çok hırslıyım. Hangi takımda olursa olsun senin olduğun yerde olursam çok hırslı oynarım. E, gibi konuşmalar e, yaptık. Ve daha önce yani diyeceğim o ki Yusuf Poulsen'in bir şekilde e, bizimle oynaması lazımdı. Hırslı bir oyuncu çünkü kendisi. Ve de e, şu anda skora göre konuştuğunuz için e, eleştiri yapıyor olabilirsiniz. Ama Yusuf Poulsen çok daha iyi olacak. E, hepimiz sezon sonunda her şeyi göreceğiz. Buyurun beyefendi. Yani şimdi basın mensubu olarak böyle bir soru sormanız ve öneride bulunmanız normal. Çünkü kulübün içindeki şeyleri bilmiyorsunuz. Ama kulübün içinde şöyle bir şey var. E, yönetimin benden bekledikleri var. Forma satışları çok önemli. Eğer ben on dokuz yaşındaki e, oyuncu alsaydım forma satışı yapamazdık on dokuz yaşındaki oyuncunun. Kimse tanımadığı için forma satışı yapılamayacaktı. Ama şu anda Fellaini'nin yarı parası e, forma satışlarından çıktı zaten. E, Forma satışları Fellaini geldiği zaman bir dünya e, yıldızı olduğu için, dünyada tanınan futbolcu olduğu için hem Galatasaray'ımızın markası, e, bütün dünya haberleri için Galatasaray'dan bahsetti Fellaini aldığı için. Hem Galatasaray'ımızın markası yükseldi, marka değeri yükseldi. Ayrıca forma satışlarında Fellaini'nin şu anda yarı parasını çıkardık arkadaşlar. E, tabii ki e, medyadaki arkadaşların bu şekilde düşünmesi normal. Çünkü kulüp yönetmedikleri için e, bu şekilde düşünmeniz normal yani. <laughs> Arkadaşlar şimdi e, mali durumumuz kötü. Az önce bahsettim, finansal fair play ile başımız belada, Avrupa'ya gidemedik diye. Aubameyang'ı bahsettiğiniz futbolcu yani Real Madrid isteyip de belki alamıyor yani o derece söyleyeyim. Yani öyle kolay değil böyle futbolcular almak. Ee, bu bir e, konsol oyunu değil arkadaşlar. Yani öyle düşünmeyelim. Evet, sanırım başka sorunuz yok. Ee, çok teşekkür ederim zaman ayırdığınız için. Kusura bakmayın, biraz sinirlendim çünkü bu eleştiriden haksız olduğunu düşündüğüm için. Umuyorum ki Galatasaray'ı e, yeniden ayağa kaldıracağız ve yeniden şahlandıracağız Galatasaray'ımızı. Çok teşekkürler geldiğiniz için. Sağ olun. Sağ olun.